Merhabalar. Uzak Şehir dizisi ve oyuncuları şu sıralar oldukça popüler. Oyuncuların özel hayatları da izleyiciler tarafından merak konusu olmuş durumda. Bu videoda Uzak Şehir dizisinin oyuncularının memleketlerini ve hayatlarından kısa özetleri sizler için derledik. Keyifli seyirler dileriz. Ozan Akbaba, Uzak Şehir dizisinin başrolünde yer alıyor ve Cihan karakterine hayat veriyor. Kars'ta dünyaya gelen başarılı oyuncu aslen Azerbaycan Türküdür. bin dokuz yüz seksen iki doğumlu olan Ozan Akbaba, özellikle A T V'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisindeki İlyas Çakırbeyli rolüyle büyük bir çıkış yakalamış ve geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştır. Alper Çankaya. Dizide Şahin karakterine hayat veren Alper Çankaya, aslen Ankaralıdır. bin dokuz yüz doksan yılında dünyaya gelen oyuncu, özellikle Aile ve Gaddar dizilerindeki başarılı performansıyla dikkat çekmiş ve tanınırlığını artırmıştır. Dilin Döğer. Dizide Zerrin karakterini canlandırıyor ve aslen Diyarbakırlıdır. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu olan genç oyuncu, O Kız dizisinde başrol olarak Zeynep karakterine hayat verdi. Bu proje sayesinde hem oyunculuk kariyerinde önemli bir çıkış yaptı, hem de geniş bir izleyici kitlesine ulaşarak adını daha çok duyurdu. Sinem Ünsal. Uzak Şehir dizisinin başrolünde yer alarak Alya karakterine hayat veriyor. İzmir'de dünyaya gelen oyuncu, baba tarafından Azerbaycan Türkü, anne tarafından ise Çerkes kökenlidir. bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan Sinem Ünsal, özellikle iki bin on dokuz yılında büyük ilgi gören Mucize Doktor dizisinde canlandırdığı Nazlı karakteriyle geniş bir kitle tarafından tanınmış ve kariyerinde önemli bir çıkış yakalamıştır. Kuzey Gezer. Dizide Deniz Cihan karakterine hayat veriyor ve İstanbul doğumludur. Oyuncu, özellikle Yasak Elma dizisinde Yıldız'ın bebeği Halitcan Argun karakterini canlandırarak geniş kitleler tarafından tanınmıştır. iki bin on bir yılında dünyaya gelen Kuzey Gezer, genç yaşına rağmen oyunculuk performansıyla dikkat çekmeye devam ediyor. Sahra Şaş. Dizide Nare karakterine hayat veriyor ve aslen Erzincanlıdır. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu olan oyuncu, televizyon kariyerine Tatar Ramazan dizisiyle adım atmıştır. O günden bu yana birçok dizi ve filmde rol alan Sahra Şaş, oyunculuğuyla dikkat çekmiş ve geniş bir izleyici kitlesine ulaşmayı başarmıştır. Atakan Özkaya. Dizide Kaya karakterine hayat veriyor. Annesi Rizeli, babası ise Afyonkarahisarlıdır. iki bin on dört yılından bu yana birçok projede yer almıştır. Atakan Özkaya, özellikle Kardeşlerim dizisindeki Sarp karakteriyle geniş kitleler tarafından tanınmıştır. Ayrıca Vatanım Sensin ve Kalp Atışı gibi sevilen yapımlarda da rol alarak oyunculuk kariyerini güçlendirmiştir.
Gonca Cilasun. Dizide Sadakat karakterine hayat veren Gonca Cilasun, aslen İstanbulludur. bin dokuz yüz altmış altı doğumlu oyuncu, kariyerine iki bin on yılında Arka Sıradakiler dizisiyle adım atmıştır. Ardından farklı yapımlarda rol alarak tanınırlığını artırmıştır. Son yıllarda Sefir'in Kızı dizisinde canlandırdığı Halise karakteriyle televizyon izleyicilerinin beğenisini kazanmıştır. Müfit Kayacan, dizide Ecmel karakterini canlandırıyor ve aslen Antalyalıdır. bin dokuz yüz elli dokuz doğumlu olan oyuncunun babası köy enstitüsü mezunu bir öğretmen, annesi ise ev hanımıdır. Çukurova Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra tiyatro kariyerine adım atmıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında Antalya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın kurucularından biri olmuştur. Kariyeri boyunca sayısız dizi ve filmde önemli roller üstlenmiştir. Ferit Kaya. Dizide Demir karakterine hayat veren Ferit Kaya, aslen Diyarbakırlı olup Zaza kökenlidir. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu başarılı oyuncu, Çukur dizisinde canlandırdığı Murtaza karakteriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Son olarak Alparslan, Büyük Selçuklu dizisinde Erbaskan Yinal rolüyle ekranlarda yer alarak kariyerini başarıyla sürdürmüştür. Yaren Güldiken. Dizide Pakize karakterini canlandırıyor ve aslen İstanbulludur. Yeditepe Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun olan Yaren Güldiken, iki bin yirmi bir yılında Hiç dizisinde canlandırdığı Doğa karakteriyle dizi dünyasına adım atmış ve oyunculuk kariyerine başarılı bir giriş yapmıştır. Nazmi Kırık. Dizide Nadim karakterine hayat veren başarılı oyuncu aslen Diyarbakırlıdır. Sanat hayatına Mezopotamya Kültür Merkezi'nin Diyarbakır Şubesi'nde tiyatro ve dans çalışmalarıyla adım atmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'a yerleşerek çalışmalarını burada sürdürmüş ve aynı merkezde sanat yolculuğunu geliştirmiştir. Oyunculuğun yanı sıra kısa film yönetmenliği de yapan Nazmi Kırık, üretkenliğiyle dikkat çeken isimler arasındadır. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.